Evet, herkese merhabalar. Bu aralar çok şu şekilde mesajlar alıyorum. Tuğba Hanım, eşimle geçinemiyoruz. Ciddi problemler yaşıyoruz, kavga ediyoruz, birbirimizi hiç anlamıyoruz. Ah sevgili dostlar, bazen kendi ayağımıza kendimiz sıkıyoruz. Şimdi böyle iki üç kişi toplandığımızda artık kadın erkek fark etmiyor. Mutlaka o çayın çekirdeğin yanına birilerinin hayatlarını meze ediyoruz. Aa, onun kızı böyle yapmış, bak bunun kocası şöyle yapmış diye. Ve farkında olmadan insanların günahlarını, veballerini üstümüze alıyoruz. Sonra eve geliyoruz, yatıp uyuyoruz, sabah bir kalkıyoruz. Aman da üstümde bir ağırlık var, aman da çok yorgunum, nazar mı değdi? Yok şekerim, nazar değmedi. Aldığın günahlar ve veballer sana ağırlık yapıyor o anda. Ayrıca eşinizi tesadüfen seçmiyorsunuz. Bir bakın bakalım problem yaşayan kişiler. Eşiniz ailenizden kime benziyor? Annenize mi benziyor? Babanıza mı benziyor? Ya da ne bileyim dayınıza mı amcanıza mı benziyor? Bir benzer huyları olan kim var ailenizde? Bir bakın bakalım. Kime bahane verdiniz? Kim için aman da ben bunun gibi koca istemem dediniz de hayatınıza böyle biri geldi ya da aman aman ben böyle bir kadınla yaşayamam dediniz de böyle bir kadın geldi hayatınıza. Şimdi gelelim konumuza. Kağıtları, kalemleri hazırlayın. Eşleriyle geçinemeyen sevgili dostlarım, takipçilerim, arkadaşlarım. Öncelikle bu söylediklerimi aynı yirmi bir gün içinde yapacaksınız. Yani farklı farklı değil. Öncelikle Duhan suresi. Bakın bu çok karıştırılıyor. Duha mı, Duhan mı? Duhan suresi yirmi beşinci ayeti yirmi bir ya da yetmiş bir defa okuyorsunuz. Ardından mutlaka yetmiş yedi besmele çekiyorsunuz. Ardından Tövbe suresi yüz yirmi dokuzuncu ayeti yedi defa okuyorsunuz. Ve son olarak Bakara suresi iki yüz altmış dokuzuncu ayeti kırk bir defa okuyorsunuz. Bunlar mutlaka abdestli olarak yapılması gereken şeyler. O yüzden sevgili hanım takipçilerim, özel günlerinizde ara veriyorsunuz. Kaç gün okuduysanız bunun notunu alıyorsunuz. Bitiminde de kaldığınız yerden devam edip yirmi bir güne tamamlıyorsunuz. Niyet etmeniz gerekiyor başlamadan önce. Eşinizle aranızın düzelmesine niyet edebilirsiniz. Evinizde huzura, geçime niyet edebilirsiniz. Bu konuyu size bırakıyorum ama lütfen Güzel kelimelerle dua edin ve niyet edin. Yani Allah'ım kavgalarımız bitsin diye değil. Allah'ım aramız güzelleşsin. Allah'ım ilişkimiz tazelensin. Birbirimizi daha çok sevelim. Birbirimize olan aşkımız, sevgimiz, anlayışımız artsın gibi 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 çoğaltılabilir güzel kelimelerle ve sözlerle dualar ediyoruz. Ve lütfen eşiyle arası bozuk olanlar, bunu çok çok iyi dinleyin. Bazen farkında olmadan nefsimiz var hepimizin. E, konuşabiliyoruz, bahaneler verebiliyoruz. Öncelikle lütfen iki rekat bir tövbe namazı kılın. Hayatınızda böyle her şey ters gidiyorsa bunu gene yapabilirsiniz. İki rekat bir tövbe namazı kılın. Ee, Allah rızası için. Sonrasında da bilerek ya da bilmeyerek verdiğiniz tüm bahanelere, konuştuğunuz büyük sözlere, büyük yeminlere bir tövbe edin. Bunu yaptıktan sonra mutlaka bir sadaka verin. Namazınızdan sonra aynı gün ya da birkaç gün geçmeden, çok arası uzamadan mutlaka bir sadaka verin. Ve lütfen böyle e, erkek ya da kadın fark etmez, toplandığınız ortamlarda e, onun e, işte kocasıydı, bunun karısıydı, bunun çocuğuydu diye konuşmaktan vazgeçin. Çünkü hepinizin çoluğu çocuğu var. Şimdi yoksa bile gelecekte olacaktır. Ve gerçekten karma, ilahi adalet böyle deftere yazıyor her şeyi. Ve vakti geldiğinde o verdiğiniz bahaneleri, o böyle aa diye gülerek e, küçümsediğiniz insanların hayatlarını böyle full H D bir şekilde size yaşatıyor. O yüzden e, siz unutsanız bile unutmayan bir e, enerji var. Yüce Allah hiçbir şeyi unutmuyor. Bahane vermek, eleştirmek, insanların kusurlarını ortaya çıkarmak bizim haddimize olan şeyler değil. Kul olarak haddimizi aşmamamız gerekiyor. Aşarsak parayla sınanırsın, evlilikle sınanırsın, sağlıkla sınanırsın, sınanır Allah sınanırsın. Kafayı yersin, travmalar yaşarsın. Sonra ben neden böyle oldum? Hadi otur bir düşün. Allah kuluna kötü olan hiçbir şeyi vermez. İyi olan her şey Allah'tan, kötü olan her şey bizim kendi dilimizden kaynaklanır. O yüzden gözümüzü, dilimizi haramdan uzaklaştıracağız. İnsanların, bakın burası çok önemli. Yani böyle kulaklarınızı sekiz on falan açın, dinleyin. Hani böyle haber falan izliyoruz ya, ya da bu çok böyle meşhur kadın programları var. Hiç izlemiyorum. Meşhur kadın programları var. Orada böyle oturup diyorsun ya, aa şimdi nasıl bu adam karısını aldatmış? Ya da haberlere bakıyorsun diyorsun ki, aa, bu adam nasıl batmış ya da bu kadın bunu nasıl yapmış? Nasıl diye sorduğunuz her şeyin cevabını evren size verir.
O yüzden kötü olarak gördüğünüz, negatif olarak gördüğünüz hiçbir şeye neden böyle olmuş, nasıl böyle olmuş sorusunu sakın sormayın. Sorduğunuz şey emir kabul edilir ve çat diye önünüze gelir. Bu sefer dersin ki ben ne yaptım da bunu yaşadım. Ama sen merak ettin, sordun ve karşılığı geldi. Bir kere böyle uzun bir zaman önce Müge Anlı'yı izlemiştim ki çok severim kendisini de. Gerçekten çok başarılı bir gazetecidir ve sunucudur. Programa biri konuk oldu ve şey dedi. Müge Hanım biliyor musunuz dedi, ben programınızı hep izliyordum. Ee, ya bu insanlar neden buraya bu kadar çok çıkıyor? Yani neden buradalar ya da ne yaşıyorlar da geliyorlar diyordum. Nasıl sorduysam bugün ben de buradayım dedi. Anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden izleyin bu programları, sevebilirsiniz. Yani izleyin ama nötr bir şekilde izleyin. Haberleri de nötr bir şekilde izlemeye çalışın ki bana kalırsa hiç izlemeyin. Zaten dünya yıkılsa falan duyarız, bir haberimiz olur mutlaka. Hep aynı kaos, aynı şiddet. Bakın bunlar hep frekanstır. Şu an sabahları bir açıyoruz. Korkunç frekanslar. O onu şişliyor, öteki ötekine bir şey yapıyor. Öğleden sonra o onu boşuyor, öteki ötekine kaçıyor falan. Akşam zaten haberler haberler. E, dizi izlemeye kalkıyorsun. Sürekli bir gözyaşı, bir dram vesaire. E, al sana depresyon sebebi. Yani sürekli bir negatif salınımı var. Bunlardan kendinizi korumanız gerekiyor. Yok Tuğba Hanım ben kaos seviyorum ya, ille de izleyeceğim diyorsanız o zaman lütfen nötr olarak izleyin. Ya neden bu böyle olmuş, nasıl bu böyle yaşıyor falan gibi sorulara hiç girmeyin. Yaşıyorsa vardır Allah'ın bir bildiği deyin, geçin. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bunları kulak arkası etmezsiniz. Eşiyle problem yaşayan, eşiyle sıkıntı yaşayan, aile içinde huzursuzluğu olan herkese de Allah'tan şifa diliyorum. Aile içindeki huzursuzluk hayattaki en kötü şeylerden biridir. Hepinize şifa olsun şimdiden. Kendinizi negatif insanlardan koruyun. Sürekli dert dinlemeyi bırakın. Bunu sakın sakın yapmayın. Dert, tasa bunları bir koyun kenara. Yani bu kadar daha yaşayacağımızın ya da yaşayacağınızın garantisi yok. Biraz daha pozitif şeylere yönelin. Eğlenceli müzikler dinleyin, komik filmler izleyin ya da sizi güldürecek eğlenceli insanlarla bir arada olun. Kendinize değer verin ve bunu yapın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.